Yani sonuçta hani insan fıtratı diye bir gerçek var.
Evet.
Fakat bu kadar yani Hazreti Muhammed'in hatıraları bu kadar tazeyken hani verilen örneklerde şunu görüyoruz, bir ikbal beklentisi. O işte bilmem ne valiliği, öbürü bir başka bir şey düşünüyor falan filan ve ihtilaflar buradan doğuyor. Çok enteresan.
Ama işte insan bu.
Şimdi Pelin Hanım,
Yani İslam da bunun için var. Yani bu olumsuzlukları, yani bunları minimize edip insanı doğrunun yanında tavır almaya teşvik ediyor. Yani insan aklıyla doğruyu bilebiliyor, bulabiliyor ama yetmiyor, görüyorsunuz. İşte tam burada vahiy devreye giriyor ve diyor ki yani Allah'ın istediği gibi bir insan olun. Bu da çok kolay bir iş değil yani.
Hiç değil.
şimdi biz yani bu din psikolojisinde önemli bir sorundur. Bir dinin çekirdek kadrosu hep kutsanır. Onların hata yapmayacağı, onların zaaflarının olmayacağı böyle iman gibi kabul edilir. Şimdi sahabeler insandır nihayetinde. Her sahabe de Hazreti Ebubekir gibi, Hazreti Ali gibi insan değillerdir. Şimdi çok yemek yiyenleri vardı, çok uyuyanları vardı, tembel olanları vardı, çabuk sinirlenenleri vardı. Yani bugünkü insanlardaki özellikler onlarda da vardı. Ve Müslümanlar o olayları İslam tarihi çerçevesinde onlara yakıştıramamışlardır. İslam tarihi hiç analiz edilmemiştir. Adeta Kur'an ayetleri gibi yaptıkları şeyler doğru kabul edilmiş. Eğer şöyle kabul edilemeyecek olanlar varsa onlar da yorumlanmıştır. Şimdi Talha ile Zübeyir, hocanın dediği gibi Hazreti Ali'yi desteklediler. Fakat onlar Hazreti Ömer döneminde valiydiler. Hazreti Osman onları görevden aldı. Onlar biri Basra'da, biri Küfe'de valilik yapmıştı. Onu bekliyorlardı. Yani bir sene tamam halife seçtik ama bizim de bu beklentimizi. Hazreti Ali siyaset bilmiyordu. Önce onu söyleyelim. Yani bunu dost doğru insan şeklinde falan şey etmeyelim. Ha siyaset bilmemek kötü insan olmak anlamında değil. Fakat Hazreti Ali siyaset zaten geldiği aileden böyle bir altyapısı yoktu. Mesela Muaviye yani Mekke siyasetine sahip olan, hakim olan bir ailenin içerisinden geliyordu. Hazreti Ali iktidara gelir gelmez etrafı zaten uyardılar. Dediler ki acele etme. Şu valileri hemen alma. Yavaş yavaş işi götür. Fakat geldiği gün tuttu, hepsini görevden aldı. Ondan sonra Talha ile Zübeyir'e birileri yine ona dediler ki ya bu ikisi potansiyel adaylar her zaman. Yani o sahabenin işte klasik genel İslam anlayışında Aşere-i Mübeşşere'den o Hazreti Ömer'in Şura Meclisi'nde olan iki kişiden biri o kalmıştı. Bunlar her zaman potansiyel adaydır. Gözünün önünden bunları uzaklaştırma.
Bunlar valilik istediklerinde verme. Bunun üzerine Hazreti Ali onlar istediklerinde dedi ki, ya siz nereye gidiyorsunuz? Beraber burada devleti yöneteceğiz işte. Siz de bana yardım edeceksiniz, yardımcılarım olacaksınız. O gece oturdu Talha ile Zübeyir, dediler ki bize numara çekiyor. Halkın rahat anlaması için bu tabirleri kullanıyor. Bize ayak yapıyor. Bunun bu niyeti yok. Ve o gece Mekke'ye gittiler. Hazreti Ayşe orada. Hazreti Ayşe'nin o kadınsal duygusallığı, ifk hadisesi. Bunun dışında başka bir izah bulmak mümkün değil Hazreti Ali'ye karşı olan tavrında. Oraya gittiler. Bunlara da sponsorluğu yapanlar var. Bunlar o askeri nasıl topladılar, nasıl ettiler? Bir de ona bakmak lazım. Yemen valisi ile Küfe valisi. Sponsorluğu da bunlar yaptılar. Ve Küfe'de bunlara karşı çıkanlara bunlar katlettiler. Küfe'de yüzlerce insan öldürdüler bir de bunun için. Hani işin içerisinde ya Hazreti Osman'ın katillerinin hemen mi daha sonra mı cezalandırılması hususunda bir ihtilaf vardı, bunu konuşuyorlardı. İhtilaf falan yok bu işin içerisinde. Tamamen hadise siyasidir. Mesela Hazreti Osman'ın evi 2 aya yaklaşık bir süredir şey altındaydı, muhasara altındaydı.
Muhasara altında.
Muaviye'ye haber gönderdi Hazreti Osman.
Ne ilginçtir ki Hazreti Ali'nin çocukları Hasan ve Hüseyin Hazreti Osman'ın kapısında o sırada nöbet tutuyorlar ki başına bir şey gelmesin diye.
Evet. Şimdi İslam dünyasında bir huzursuzluk vardı Hazreti Osman yönetimine karşı. Mısır'dan, Küfe'den, Yemen'den, her taraftan asiler diye tarihçilerin isimlendirdiği geniş halk kitleleri Medine'ye gelmişlerdi. Hazreti Osman'a şunu söylüyorlardı. Biz bu yönetimden memnun değiliz. Aile efradını valiler yapmışsınız. Bu valiler de halkı iyi yönetmiyorlar. Biz bunlardan rahatsızız. Ya bu valileri görevden alın veya istifa edin. Hazreti Osman ne bu valileri görevden almaya yanaştı ne de istifa etti. Bu istifa etmemesinin sebebi, valileri almamasının sebebi Muaviye'dir ve Ümeyye oğullarıdır. Sonunda bunun evini kuşattılar ve devamlı baskı yaptılar. Yani 2 aya yakın, 40 gün söyleyen kaynaklar var, 52 gün söyleyen kaynaklar var. Evini muhasara altına aldılar. Muaviye'ye mektup gönderdi. Bunlar beni öldürecekler, bana yardım et. Muaviye en son olarak bunu oyaladı, oyaladı ve bir askeri birlik gönderdi. Bu askeri birliğe dedi ki Medine'nin içerisine girmeyin. Medine'nin dışında bekleyin. Medine'de ne olursa olsun kımıldamayacaksınız. Benden emir almadığınız müddetçe hiçbir şekilde bir harekete kalkışmayacaksınız. Muaviye şöyle düşünüyordu. Yani olaylar bizi bu analizi yapmaya götürdü.
Ümeyye oğullarından zaten hilafete layık görülen tek kişi Osman'dı. Konunun başında da Hasan Bey söyledi. Ümeyye oğulları Mekke'nin fethiyle biraz da alternatifsizlik sonucu Müslüman olmuşlardı. Diğer Müslümanlar da onlara zaten o gözle bakıyorlardı. Şimdi Hazreti Osman zaten yaşlı bir insandı. Diyelim ki 2 sene daha devam etsin. Öldüğü zaman Ümeyye oğulları artık bir daha hilafet yüzü, yönetimde valilik falan görme imkanları yoktu. Bunu kendileri de çok iyi biliyorlardı. Burada iki alternatif vardı. 2 sene daha yaşayacak Osman mı bize daha faydalı olur, yoksa öldürülmüş bir Osman'ın siyasi açıdan kan davası mı? Ve Muaviye bilinçli olarak o askeri birliği Medine'nin içerisine sokmadı. Onun öldürülmesini bekliyordu. Nitekim hadiseler onun dediği şekilde de gelişti. Asiler girdiler eve. Hazreti Osman'ı şehit ettiler. O hanımı olan Naile'nin de o da yaralandı. İşte birkaç parmağı kesildi. Ve bir baktık Naile'nin 3 tane kesik parmağı, Hazreti Osman'ın o kanlı gömleği, bir atlı bunu hemen Şam'a götürdü. Muaviye bunları kaynaklar diyorlar ki Şam'daki büyük caminin minberine astı. Ve cuma hutbelerinde Şam'ı, bir de Şam bölgesinde, bir Şam derken Şam şehrini kastetmiyoruz. Bugünkü bütün Suriye'yi, Bilad-ı Şam. Oranın en büyük kabilelerinden birisi olan Kelp kabilesinin reisinin iki kızından birisi Muaviye'nin eşiydi, birisi de Hazreti Osman'ın eşiydi. Ve onları şöyle tahrik ediyordu. Eniştenizi katlettiler. İslam halifesini katlettiler. Burada şöyle bir nokta da vardı. Müslümanlar evet seçimle birisini devlet başkanı yapıyorlardı ama fakat bunun süresi neydi bu belli değildi. Asiler Hazreti Osman'a istifa et derken gene Muaviye'nin telkinleriyle ben Resulullah'ın halifesiyim, istifa etmem. Ölene kadar buradayım. Ve sonunda şehit edildi Hazreti Osman. Hazreti Osman'ın şehit edilmesi birdenbire siyasi bir hadiseyi, dini bir hadiseyi siyasi bir şeye soktular. Hazreti Osman'ın şehit edilmesinin dinle alakası yoktur. Tamamen siyasi bir hadisedir. Ve bunun üzerine bir yandan işte Talha Zübeyir, Hazreti Ali'nin seçiminden sonra gittiler Hazreti Ayşe ile şey ettiler. Muaviye çok akıllı davrandı. Yani onun hakkında Arapların 4 dahisinden bahsedilirken bu dördün içerisinde Muaviye hep girer.
Çok zeki bir insandır. Hatta şunu söyleyeyim. Bütün olumsuzluklarına rağmen gerçek anlamda İslam devletini kuran, onu devlet şeklinde teşkilatlandıran da Muaviye'dir. Bu işleri iyi bilir. Siyaseti de iyi bilir. Önce pasif durdu. Hazreti Ali ile Cemel ashabı dediğimiz Talha, Zübeyir ve Hazreti Ayşe'nin etrafında kümelenenleri önce dedi ki enerjilerini birbirleriyle bunlar tüketsinler. Ve ondan sonra Kur'an'daki bir ayete dayanarak Muaviye kısas ayeti, işte kısasta sizin için hayat vardır şeklinde kendisini de Osman'ın varisi kabul ederek kan davası iddiasında bulundu. Bu İslam fıkhına göre de mümkün değil. Hazreti Osman'ın varisleri onun oğullarıdır. Onun oğulları böyle bir şeyde bulunmadılar fakat Muaviye bu şeyde bulundu. Benim kanaatime göre Hazreti Osman'ın katlinin arkasındaki tek neden Muaviye'dir. İsteseydi onu kurtarabilirdi. Ama işine yaramıyordu bu. Yaşlı bir Osman zaten hastaydı ve ne kadar ömrü var ortadaydı. Ama Emevi hanedanlığının devam edebilmesi için, bu saltanatın devam edebilmesi için ki o valilerin yolsuzlukları vardı, şikayetler vardı, onlar yargılanacaklardı. Bundan da korkuyorlardı işin doğrusu. Fakat kitleleri tutabilmek için işin içerisine dinin katılması lazımdı. İslam tarihinde dinin politikaya alet edilmesinin ilk ayakları Hazreti Osman'ın şehit edilmesi ve onun arkasındaki süreç. Cemel vakası da buna dahildir. Süreç ondan sonra başladı.